Yeni bir gün ve yeni bir ölüm gecesi.
Hadi odun vaktin geldi.
Tabii efendim.
Artık ne zaman emekli olacağını düşünüyorum. Yani baltan ne zaman kırılacak?
Eğer odun medeniyetindeyseniz asla jungle ağacı kesmezsiniz. Çünkü onun odunu daha fazladır ve baltanızın canı daha çok gider.
Evet, klasik soru. Meşe ağacı mı, jungle ağacı mı?
Tabii ki de meşe ağacı yani. Bunu seçmek aptallık olur. Tamam.
Tamam, artık marketçiyle konuşabilir ya da etrafta dolaşabilirsin ya da arkadaşlarınla konuş konuşabilirsin.
Sağ olun efendim.
Tabii onlar senin gibi hayatta kalabilirse.
Odun medeniyetinde her gün herkes ölebilir.
Şu an...
Çünkü baltalarınızın canı azalıyor ve yeni balta yapmanız yasak. Selam. Aa, bir dakika ya.
Aa, merhaba merhaba, hoş geldin.
Bir dakika dur dur dur. Sen şey değil miydin az önce? Gardiyan değil miydin ya? Beni mi kandırıyorsun?
E, yok yok, burada çalışan herkesin skin'i aynı oluyor. Bu asansör düğmesine bastığın an değişiyor ya da değişmiyor. Bugün değişti mesela, yarın başka bir skinle gelebilirim yani, o derece bir şey.
Tamamdır efendim. Ee, tavuk almak istiyorum. Ne kadar?
Ee, üç tane odunun varsa verebilirim tavuğu sana. Hmm. <laughs> Buyurun.
Sağ ol. Ee, işler nasıl?
İyi gidiyor.
Çok şükür. Hadi bakalım kolay gelsin.
Gardiyan, gardiyan dedi ki az önce. Bütün herkes yataklarına gitsin.
Hı, peki tamam, neden ki?
Uyarı geçiyorum ben herkese. Bilmiyorum ki. Galiba tablikat olacak.
Tamam efendim.
Yatağına gitmesini söyledi gardiyan herkesin.
Ben de odamda durayım. Bunlar ne işler çeviriyor? Merhaba. Ee, öyle bir, bir nefes almaya karar vermiştim de.
Sen hariç herkes odalarına gidiyor. Hadi. Hadi. Hadi.
Tamamdır efendim, biliyorum, bir de bekleyin.
Git. Git git git.
Ah, yeni bir gün. Yeni bir Sağ olun efendim.
Odun vaktin.
E, bugün nasılsınız?
Bunlar da N P C gibi hep yerlerinde ya.
<laughs> Değil mi?
İyiyim. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Evet. Klasik sorumuz. Meşe mi? Jungle mı? Sen zaten iki yıldır buradasın.
Meşe. Evet.
Tamam, istiyorsan dışarıda birazcık dolan ya da buralarda takıl.
Tamamdır efendim.
Artık karışmıyorum.
Ha bu arada ben size şey, şey soracaktım.
Neyi soracaktınız?
Ee, burada birkaç tane arkadaşım eksildi ama baltalarım kırıldı.
Ee, evet. Bazıları jungle ağacını kırıp risk almayı denedi.
Tamamdır, sağ olun.
Ben de gideyim başkasını alayım ya gidip. Odun kıracağım.
Bir dakika ya, ben sana bir şey sormak istiyorum ama. Nereye? Gitmesene. Gardiyan.
Sen odun.
Ne? Ne yaptın ona?
Odun, odunlar nerede?
E, şey yok olmuştur ya.
Odunlar ne yaptı lan?
Çank yüklenmemiştir.
beş saniyede çark mı yükleniyordu? Bir saniye lan.
E, on.
Sen mi aldın lan? Neyse dur. Sen şuralara bir bakayım.
Bak envanteri gezdireyim sana.
Acaba
Bak bir tek şey odunum var benim.
bir lag mı var acaba? Bir bakayım şöyle etrafa.
Aynen aynen lag var herhalde.
Lag'dan teleportlanmış.
Evet evet lag, lagın gözüküyor, ben baktım.
Sen hala neden buradasın?
Hi, öyle şey işte, sen bir şey soracaktım da.
Yarın jungle'da odunu kırarsın. Beni deneme. Hadi.
Tamamdır. Herkes ölüyor. Burada son kalan kişi ben olmak istemiyorum. O nereye gitti? Ve video. Bugün günlerden cuma ve baltama biraz daha can eklendi. Hadi bakalım.
Günaydın. Odun vaktin geldi.
Günaydın.
Bugün öleceğini düşünüyorum. Senin tahminin ne yönde dostum?
Hayır hayır. Bugün pro seviyesine gideceğim.
Ama ama cuma günü olduğu için şansın yaver gidebilir.
Hadi bakalım.
Sana bir tavsiye vereyim. O ağaçta bundan daha... Bak bu ağaç daha az oduna sahip. O ağacın arkası full odunla dolu. Bence bu ağacı kır.
Tamam.
Senin için daha iyi olacak. Bir saniye. Sen şu an pro olmak için gerekli odunlara sahipsin.
Evet. Şimdi sahip oldum.
Tebrik ederim. Aramıza hoş geldin. Asansöre gidebilirsin.
Sağ olasın. Ve sonunda yıllardır beklediğim o. Artık bir pro olabilirim.
Oo, ne oldu? Odunu soymaya geldin. Odun sayısını. Bir saniye. Ne?
Bence sen bunları alıyorsun.
Tamam.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve eğer ki kanalıma abone olmayı düşünürsen çok mutlu olurum. Çünkü bu videoyu sadece iki kişi hazırlıyoruz ve map'i tasarlamaktır, işte adam bulmaktır. Gerçekten bizim için çok zor. Bana destek olmak istersen kanalıma abone olabilirsin veya like atabilirsin. Yorum da atarsan çok müteşekkir olurum. Evet, e, devam için ekstra bir like sayısı istemiyorum. Yakın zamanda gelecektir zaten. Görüşmek üzere.